Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün içinizden birine bu 3 tane kitabı hediye edeceğim. Bir tanesi Hayvan Çiftliği, bir tanesi 1984, bir tanesi de Otomatik Portakal. Böyle bayağı bilindik kitapları seçtim. Yani belki daha sonra çok bilinmeyen kitaplarda da bir çekiliş yapabilirim. Ama şimdilik bu kitaplar var. Kanalımda bir tane de LGS ile ilgili bir çekiliş videosu var. Eğer yani aranızda 8. sınıf olanlar varsa o çekilişe de bakabilirler. Çekilişe katılmanın şartları yani çok basit. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına çekilişe katıldım tarzında bir şey yazmak. Hemen yani bu videoyu çektikten 1-2 saat sonra şehir dışına çıkacağım için ve 3 hafta boyunca yani bütün sömestr tatilinde orada kalacağım için çekilişi bir kişi kazansa bile benim ona yani onunla iletişime geçmem ve bunları göndermem zaten 3 haftayı bulacak. O yüzden hani katılabilen herkes katılsın istiyorum. Yani girebilecek olan herkes girsin diye çekilişe. Çekilişin süresini 3 hafta yaptım. Yani 15 Şubat'a kadar isteyen herkes çekilişe katılabilir. Daha sonra zaten ben çekilişin kazananını açıklayacağım ve onunla hani irtibata geçeceğim. Yani bu videoda söylemem gereken şeyler sanırım bunlardı. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.